Do nada na cena chegamos e pô, tipo tatuagem nós já te marcou. Cês só querem treta e eu só tenho flow. Tamo mais hypado do que o Jon Snow. Se tua zaga é forte, nós tem o Coutinho. É pequeno caralho, eu sou o Dadinho. Te destruo fácil igual soldadinho. Fazer o que tu não faz não me torna vendido.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ne oynayacağız? Ee, oyunumuzun adı Car Parking H D, Real Car Parking H D arkadaşlar. Oyunumuz gayet güzel, multiplayer'de oynanıyor. Ee, single player'da görevleri de yapabiliyorsunuz. Buradan karakter seç yapabiliyorsunuz. Mesela ben bu adam değil de e, mesela bu, bu olmak istiyorum veya bu olmak istiyorum. Select deyip seçebiliyorsunuz. Play level dediğimizde görmüş olduğunuz gibi burada birkaç level var. Mesela birini yapalım. Ee, mesela bunu yapalım. Play level dediğinizde de burada görevleriniz var. Bunları yapabilirsiniz. Hemen şöyle. Oyunda first person yani modu da var. Arabadan da inme mod inebiliyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi arabayı park ettik. Her neyse, levelleri size göstermeyeceğim. Bugün göstereceğim şey Free Drive yeri var. Burada da New Cars derseniz yeni araba alabiliyorsunuz. Oyunda çok güzel yetmiş iki tane araba var. Gayet güzeldir hepsi. Car Upgrade dediğinizde görmüş olduğunuz gibi arabanızı upgrade edebiliyorsunuz. Burada üstüne istediğiniz her şeyi yapıştırabiliyorsunuz. Burada tekerlerini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bunu, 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 bunu. Ben bunu sevdim, seçtim. Buradan arabanıza her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Mesela e, kanat takabiliyorsunuz. Şöyle kanat takabiliyorsunuz. Tamponunu ayarlayabiliyorsunuz. Arka tamponunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekil. Yan çamurluklarını ayarlayabiliyorsunuz. Ön şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ve üstündeki şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Tuning dediği kısımda arabanın motoru. Buradan motor al, satın alıp arabanıza ekleyebiliyorsunuz. Other dediği de diğer eşyaları, mesela ben bunu alayım. Görmüş aldım. Ay şunu, şunu almamışım mesela, ben bunu da aldım. Görmüş olduğunuz gibi arabam sekiz yüz kırk H P oldu. Yani hızlandı. Burada amortisör, yani arabanızın e, bunlar ne işe yarıyor ben bilmiyorum.
Yani e, burası süspansiyon. Arabanız basık mı olsun, yatık mı olsun onu ayarlayabiliyorsunuz. Kok dediğin ne oluyor? Ben bilmiyorum. Görmüş olan arabaya bir şeyler oluyor. Ben bunu bilmediğim için ayarlamıyorum. Start'ta single player ve multiplayer seçeneği var. Biz multiplayer'a gireceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada birkaç arkadaşım var. Biri Sülo, biri de My Life. Sülo'nun olduğu server, bütün serverlara on dört kişi katılabiliyor ve Sülo'nun olduğu serverda tam tamına on üç kişi var. Ben Sülo'nun üstüne tıkladığım zaman, evet şu an oyundan çıktı. Oraya tıklasaydım Sülo'nun olduğu server'a bağlanabiliyordum. Arkadaşlar burada farklı farklı resimler var. Nereden spawn, nerede spawn olmak istiyorsunuz diye soruyor. Yani hepsi de aynı yer aslında. Mesela dağ da aynı, şehir de aynı, desert, çöl de aynı, highway de aynı yer. Ben dağda spawn oluyorum genellikle. İsmim M C M S T F T R. E, oyuna gelip girdiğinizde beni gör eklerseniz beraber oyun oynayabiliriz. Connecting diyor, yani bağlanılıyor diyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi bağlandı. Arkadaşlar oyunun haritası gayet büyük, görmüş olduğunuz gibi. Şey, City'yi seçseydik buradan başlayacaktık. Highway desek buralardan bir yerden başlıyorduk. Desert desek de buralardan başlıyorduk. Evet, gayet güzel bir e, Tofaş'ımız var. Oyunda tek satılmayan araba Tofaş. Arabanızı satabili bile aracınızı satabiliyorsunuz. E, diyelim ben e, buraya kaza yaptım. Görmüş olduğunuz gibi ben buradan çıkamıyorum. Haritanın yanındaki sol yol işaretine basarsanız görmüş olduğunuz gibi arabanız e, tekrar yola girer. E, yanına bayrak işareti olan yer, şu arabaya yetişebilirsem. E, bakalım yetiştik de adam takla attı. Aha, yola bastık, bizi tekrardan yola attı. Ben oraya bir türlü basamıyorum. Ayarlayamıyorum. Yola. Evet. Hemen e, mesela e, yandaki e, o bayrak işareti de yarış. Ha, mesela burada biri varmış. Onu yarışa davet edelim. Bakalım bizi bize yarışacak mı? Yarışa bastım. Adama bastım. Bakalım bize yarışabilecek, yarışacak mı? Ee, bu adam A F K mı kalmış? Evet, yarışmayı reddetti.
Yarışmayı reddedebilirsiniz. Diğer işaret e, oyundaki kişileri gösteriyor. Mesela Aras varmış, Umut varmış. Bunları görebilirsiniz. Burada araba işareti, arabanızı satabilirsiniz. Tabi bende Tofaş olduğu için Tofaş satılmıyor yazıyor. Çünkü oyundaki araba bedava. Burada para işareti de arkadaşınıza para gönderebilirsiniz ama en fazla beş yüz bin kadar gönderebilirsiniz. Mesela ben bunu adama biraz önce gönderdiğim için bu transfer limitiniz doldu. Yarın tekrar deneyin diyor. Arkadaş ol, arkadaş ekleyebilirsiniz. Mesela ben e, evet şu an bu adam benimle yarışmak istiyormuş. Yarışalım bakalım. E, görmüş olduğunuz gibi bana yarış isteği attı. Ben de onu kabul ettim. Bakalım yarışabilecek miyiz? Geçebilecek miyiz? Evet. Görmüş olduğunuz gibi yarış kaybettik. No diyorum. Yarışmak istemiyorum çünkü. Ki buradaki işaret e, asist, yani asistan demek. Buna bastığın zaman e, şey oluyor. As, yani araba kendi kendine gidiyor. İşin ilginç yanı arkadaşlar, e, gece oyunda hiç gece yaşanmıyor ama farlar var. Araba indikten sonra mutlaka arabanızı kilitleyin. Yoksa arabanızı çalarlar. Bir şey daha arkadaşlar, bir dakika. Şu arabayı kilitleyelim. Mesela ben bu adamı kilitledim. Başkasının arabasına binebiliyorsunuz. Mesela ben bu adamın arabasına bineyim. Bindim. Bu adam, evet. Görmüş olduğunuz gibi adam beni götürecek. Görmüş olduğunuz gibi götürebiliyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi gidiyoruz. Ben ineceğim. Bu yol işaretini normalde bastığınızda görmüş olduğunuz gibi arabanın yanına spawn oluyor. Buradaki işaret e, sohbet, video yazalım. Sohbet, e, buradaki işaret ise aktiviteler, alkış yapıyorsunuz. Ama biraz geç yapıyor. E, böyle a, tuhaf tuhaf hareket yapıyor. Mesela bravo, tebrikler demek. Zıplıyor ve dans edebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Arabanın benzini bitebiliyor arkadaşlar. Evet, benzin, evet. Benzini bitebiliyor. Hemen gidip e, e, kanal adını soruyor. Hemen kanalımızın yazalım. E, evet. Şöyle gidip benzin alalım mesela. Arkadaşlar bir şey daha. E, eğer arabanızın egz-, egzozundan e, siyah dumanlar çıkıyorsa bilin ki motorunda arıza var demektir. Hemen tamirciye gidin. Yoksa arabanız hızlı gitmez.
Video ne zaman biter diyor. Birazdan yazalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi tank is full dedi. Hemen evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oyun bu şekilde. Ee, arabayı buraya park edelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.